Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Kubota'lar İş Başında. Artık işlerimiz bayağı bir sıkıştı, yoğunlaştı. Bazı işleri kaçırmamak için orada traktörümüz tırmık atıyor. Ben kültivatör çekiyorum arkadaşlar. İncir bahçesine ve iyilekleme zamanı geldi, sıkıştırdı. Bir kere kültivatör çekip geri gidip akşam üzeri veya ertesi gün yine tırmığı alıp takıp gelip yapmaktansa artı iki işi bir arada yapmak istiyoruz. Anca öyle yetiştirebileceğiz işleri. İyilekleme, tozlaşma zamanı da yaklaştı. Geldi. Bir iki yer geldi arkadaşlar. Diğer yerler gelmedi. Bir iki yer geldi. Şuradan bakın iyileklemenin toplarını astık. İyilekleri astık. Yarın başka bir yere daha asacağız. Köylerimiz daha gelmedi ama köyün altındaki bahçelerimiz geldi. Ve tırmıklarda, çiftlerde, iyileklemelerde sıkıştırdı aynı anda. Şöyle yapalım. Çift sürüm yapıyoruz arkadaşlar buraya. Önce bir böyle aşağı yukarı sürdük. Şimdi yan sürüyoruz. Sami de bir böyle tırmık atacak buraya. Sonra diklemesine tırmık atacak. O şeyle kapatmış bitirmiş olacağız. İleri geri uğraşmaktansa. Şimdi traktörümüzü e, Kubota M altmış kırkımızı beşinci takviye beşinci vitesle sürüyorum. beş nokta üç kilometre hızla falan ulaşıyorum da. Aşağı yukarı beş nokta üçe ben şu an çekime başladığımda biraz düşürdüm hızımı. dört buçuk kilometrelerde, dört nokta dokuz kilometre hızlarda başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. Sami seri birde seri bir almış. Takviye dört lira seri bir al dedim. Seri birde o şekilde sürüyor. Tırmıkla. İkimiz de böyle burayı bitireceğiz hayırlısıyla. E, hava aşırı bir sıcak var havada. Buzlu su falan getirdik. Ve çemberlerle, yağlıklarla kapattık. Böyle yani çember, <laughs> yağlı komple kapattık. Aşırı bir sıcak var ya. Çöl sıcağı gibi bir şey. Onun için burayı bitireceğiz, açacağız. Hemen hayırlısıyla. Saat kaç? Saat on bir buçukmuş. Şu ağacın altından dolaşalım. Çünkü yanlamasına, diklemesine sürdüğümüz için sorun yok.
Yan tarafa ekin ekmişler, buraya kaldırmışlar. Kol kaldıralım. Şuradan şöyle girelim. Bu bir, bir simit dönüşleri pratik yapıyor. Normalde bunların turu az. Bakın mesela turu böyle. Turu bu, en son turu bu. Normal turu az. Ama bir simit açtığında bayağı bir etkili oluyor. Tabii onun bir negatif yönleri de var. Ne var? Taşlı bir alanda mesela önler arkaya doğru göre hızlanıyor. Bir simide geçince mesela bir simit ne? otuz derece mesela şu açıya falan geldiğinde şöyle girdi mesela. Ee, girdiğinde devreye hızı artıyor arkadaşlar. Ön aksın, ön dingilin hızı artıyor ve daha, daha dar alandan nasıl dönüyorsa daha çabuk, daha pratik, daha dar alandan dönüyor. Yani yan fren kullanmış gibi neredeyse. Onun için bir şey olmuyor. Biraz hassasiyet düşüreyim. Turun azlığının bir negatif etkisi olmuyor arkadaşlar. Yeterli iş yapıyor. Ama taşlı bir yerlerde, böyle çok taşlı yerlerde ki bizim yerlerimizde bayağı bir taşlı yerler var. Oralarda önler daha çabuk bitiyor. Parçalanıyor mesela ön tekerler. Buradan göre, görülüyor mu bilmiyorum ki. Ön tekerlerde böyle kopmalar, parçalanmalar çok var. Öyle oluyor. İster istemez oluyor ama çok pratik iş bitiriyor arkadaşlar. İşin, işi hızlandırıyor yani. Hassasiyet verdim biraz. Onun için kollara falan ellemeye gerek yok. Bu hassasiyette, bu derinlikte yeterli. Böyle bu derinlik güzel. Şöyle hassasiyet görünüyor mu? Görün, görünüyor biraz. Şöyle kaldıralım. Şöyle mesela hemen ileri ileri manevra yapmadan sıraya girebiliyoruz. İyi oluyor. Çalışma sistemi güzel. Hassasiyet güzel. Fazla derin sürmeye de gerek yok. Onun için böyle devamı zaten. Orada geçenlerde videosu izlemişsinizdir belki. Altta ön konik dişlisinin altına bir kapak var. Kapağı taşa vurdurduk. O kadar taş var ki yerlerde. Kapağı taşı vurdurduk. Altta hafif yağmur olunca damlatmaya başladı. O da çok damlatmamış. Ben çok iki üç gün böyle parça gelinceye kadar damlattı. Biz bir yandan da çalışıyoruz tabii. Durmak yok. Ee, ve baktım ben herhalde dedim ben bu yarım litre, bir litre falan eksiltmiştir. Normalde bunların ön aksı sağ tarafı üç litre, sol tarafı üç litre, ortada da beş litre ayrı ayrı bölmelerde yağ alıyor.
O yağ alan yeri derim ben üç litre ya. Yarım litresi eksilse dedim. Yarım litre ilave edebiliriz dedim. Gittik aşağıya Mehmet'in yanına, hiç, hiçbir eksiltme yapmamış. Az bir damlatmayla demek fazla eksiltmiyor. Sami de bayağı bir azalttı. Bayağı bir azalttı. Bu taş burada yeri güzel değil ama. Kaldıralım. Öyle indi. Burada da telefon direği var arkadaşlar. Telefon direğini buraya koymuşlar. Eskiden öyle olmuş. Hadi bakalım buradan kaldıralım. Bu sefer de almayacak. İndirelim. Hop. Tamam. Ağaçların dibine derin batmasına gerek yok. Şimdi direkt tırmık çekebilirdik ama buralarda kariyer olduğundan biraz inceltmek istedik burayı. Izgara da çekebilirdik. Izgara sokmak istemiyorum bu sene ben bu yere. Deneme amaçlı. Bu sene sadece e, kabartma işlemi yapıyoruz devamlı. Kültivatörle, pullukla öyle yapacağız. Yaptık daha doğrusu. Bitireceğiz artık. Kuru incir arkadaşlar burada ilk defa izleyenler için. Burası Aydın, Germencik, Dampınar köyünün altlarında. Köyümüzün altlarında. Şöyle topların durumu güzel. İncir toplarının, bunlar taze değil, kuru incir olarak değerlendiriyoruz. Bak şuraya sinek girmiş. Bu karınca da sineği oradan çekip yemek istiyor. Benim bura bitti. Sami de bitirdi herhalde. Alttan bir kırım daha tutacağım ben şimdi. Sami yerini hazırlıyor. Sami gel, gel. Devam et. Gel. Devam et. Benim bitiyor. Aynen böyle devam et. Şunu aşağıdan gel, ben al. Aynen aynen. Benim bitiyor. Şimdi ben buradan aşağıya ineyim.
Şöyle kaldırayım. Buradan bir sıra daha girelim. Şöyle takviye dört alalım ya. Ağaçların arasında. Tam yaprak yolmuş bir tane. <laughs> Böyle. Açıyı şey yapalım. Sami ile beraber gidiyoruz şu anda. O benden seyre gidiyor biraz. Şu an için yani. Şimdi bittiğinde diklemesine çekecek o. Çok ağaçların yanaşmasına gerek yoktu da. İlla işi titiz yapıyor. İlla yanaşması, yanaşmak istiyor. Geniş açalım. Şurada bir kütük var ama parçalayacak mı acaba? Vay, parçalandı lan. <laughs> Parçalandı. O zaman dur şurayı alıvereyim. Şu depo görüşü engelliyor arkadaşlar. İstediğim gibi rahat değil. Mesela M K beş bin daha rahat. Geri görüşü. Geri mi yanaşacaksın? Olur. Tamam. İki tarafta hem yerden nemini kaybetmiyor. Bir an önce. Bunların iniş hızı ayarı oluyor arkadaşlar. O yönden seviyorum ben Kubota'larda. Mesela arkada ekipman hafif olsun, hafif olsa da istediğiniz süratte indirebiliyorsunuz. Onu biraz daha hızlandırabiliriz size Sami. Hızını. Şurada indirelim. Geri alalım. Şunları birini alalım. Tabi bunun üstüne gelinmez. Geri geriye gelirim ben buraya. Onun için şimdi buradan alalım.
Dal mı? Dalı geri atıver. Götür gideceğim mi? Götür git madem. Sen orayı bitirdin mi aynı böyle devam edersin. Evet, ben kendi işimi bitirdim arkadaşlar. Bir Sami'nin işi kaldı. Tırmık işi kaldı. Onda fazla bir yer kalmadı işte. Şöyle üç, altı, yedi sıra falan kaldı. Dikkat. Tamam. Az gaz basın. Böyle böyle devam et. Kendi işim bitti. Bu işlem en son yapılan işlem bizim. Bunu, bundan sonra artık başka bir şey yapmayacağız. Genelde böyle oluyor. Genel değil, yüzde yüz böyle oluyor arkadaşlar. yüzde doksan dokuz bile değil. Herkes bu kapatma işlemini muhakkak yapıyor. Bazen e, çapa makinesiyle yapıyorlar. E, şey yapmıyorlar. Çapa makinesinden sonra tırmık atılmıyor. Rotavatör, yani çapa makinesi dediğim rotavatör. Yapanlar var öyle. Ama yine tırmık atarsan hem yürümesi daha rahat oluyor içinde. Hem de e, yani nemi daha iyi yok kaçmaz. Yere basmış olur. Bastırmış olur. Öbür tarafında alacak herhalde sen bunu. Biraz koltuğu yüksekte kalıyor. M K beş binin bahçesinin bahçe koltuğu şöyle minik koltuklar olsa daha iyi olacak. Bunun koltuğu böyle eskirse ileride zamanla kesinlikle bahçe koltuğu alacağım yani. Nasip olsa eskimezse bilmiyorum. Tekere de geldi. İnşallah bu emeklerimizin karşılığını alırız. Verimli olur. Hava şartları da güzel olur inşallah. Fiyatlar da güzel olur inşallah. Bu entrika dönüyor bu zamanlarda. Buradan gelmiyor mu? Dönmedi. Geç kaldı. Aslında turu güzel onun döner ama biraz da erken başlıyor.
Gaz basmadan böyle gidiyor. Çekişi güzel traktörden arkadaşlar. bir ile iki kare şanzıman. dört silindirli bir traktör olduğundan çekişi güzel. Dikkat et oraya ağaca. İlle silme yanaşıyor ya. Oğlum o kadar silme yanaşma. Bir şey olmaz. yirmi dört jant ya. Teker bayağı geniş olsa da yanaşması güzel oluyor. Sadece koltuk yukarıda kalıyor biraz. Bunda bayağı bir şey olmuş ama sineğini almış ama. Sineğini aldım arkadaşlar. Böyle alıcı alıcı oluyor. Buradan görünüyor mu? Alıcı alıcı. Evet biraz fark ediliyor. Böyle alıcı alıcı. Açık yeşil koyu yeşil, açık yeşil koyu yeşil şeklinde alacalık oluyor. Mesela bak bunda da var. Bakalım görünecek mi? Gördünüz mü? Arkadaşlar Kubota M K beş bin yüz doksan altı saatte, yani iki yüz saat. iki yüz saat diyebiliriz. yüz doksan altı saatteydi en son. Yağ değişimi de geldi sayılır. Buna bir yakıt testi yapmadım halen daha. Yapacağım. Biraz daha alışsın diye bekliyorum. Motor falan çok sık oluyor daha bu zamanlarda Kubota'ların. Biraz daha alışsın diye bekliyorum. Seri birle sürüyor. Fazla gaza basmasına gerek yok. Biraz hızlı yapayım diye uğraşıyor herhalde. Tamam galiba değil mi? Bura tamam. Öbüre mi geçiyorum? Evet. Artık arkadaşlar bitirdik. Ben dışarı yoldayım. Ana yoldan çekiyorum şu anda. Şu girişler şey. Çalışır botlar kalsın burada, kalmasını istedik. Şöyle göstereyim. Buradan tertemiz oldu. Çok düzgün oldu. <laughs> Sami de çok inceliyor. Tırmık işini de bitirdik. Güzel oldu. İncir bahçemizin işi bitti arkadaşlar. Sami de gelecek hemen arkadan. İşimiz var çünkü. Video burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.